Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Akrabaların Cinayeti bölümünü okuruz. dört bin dokuz yüz altmış dokuzuncu hadis. Salebe İbni Zehdem el-Yerbuli radıyallahu anh anlatıyor. Ensardan bir grup insan gelip, ey Allah'ın Resulü, şunlar Beni Salebe İbni Yerbu'dur. Cahiliye devrinde falan kimseyi öldürdüler dedi. Aleyhisselam sesini yükselterek, bir kimse diğerinin cinayetinden sorumlu olmaz buyurdular. dört bin dokuz yüz yetmişinci hadis. Tarık el-Muharibi anlatıyor. Bir adam gelerek, ey Allah'ın Resulü, şunlar cahil devrinde falancayı öldüren Beni Salebe kabilesindendir. Onlardan intikamımızı alıver dedi. Bu söz üzerine Aleyhisselam ellerini öylesine kaldırdı ki koltuk altlarının beyazlığını gördüm. Şöyle diyordu. Anne çocuğu adına cinayet işlemez. Cinayeti kendi adınadır. Resulullah Aleyhisselam bu sözü iki kere tekrar ettiler. Velhamdülillah.